Biz yerli mal haftası olduğundan dolayı özel öğrencilerimize gittik. Biz bir etkinlik yapma talebinde bulduk. Onlar da gayet olumlu karşıladılar. Biz de esnafı gezerek böyle bir etkinliğe sahip olduk. Ve esnafıma bu konuda duyarlı olduklarından dolayı kendilerine teşekkür ederim. Bu tür etkinliklerin inşallah daha da devamı gelecek. Böyle bir etkinlikte veya talep eden olursa bizlere her zaman için ulaşabilirler. Biz her zaman için böyle bir etkinliklere hazırız. Meyve olarak komple meyve götürüyoruz. Muz, armut, portakal, kivi, ananas. Bunun gibi meyveler komple götüreceğiz. Elmamız var. Bunu esnafın sorduğumuz zaman direkt söyledikleri şey, başkanım ne kadar verelim, ne kadar istiyorsun diye. Biz çoğu tezgahımızı gezemedik. Sadece yakınlardaki tezgahlarımızdan toparladık. Kendinize gördüğünüz başkanım biz ne verelim, biz de verelim diye. Esnafımızın tepkisi çok iyi. Esnafa teşekkür ederim.